Seydişehir Ağır Ceza Mahkemesi'ne sunulmak üzere, Asliye Ceza Mahkemesi Hakimliğine, sanık, suç, vergi usul kanununa muhalefet, suç tarihi, tebliğ tarihi, konu, Seydişehir Asliye Ceza Mahkemesi'nin hukuka aykırı tarihli görevsizlik kararına vaki itirazımın ve Ağır Ceza Mahkemesi'nce görevsizlik kararı verilmesine ilişkin talebimizin sunulmasından ibarettir. İtiraz nedenleri, A Ç I K L M A L A R. yirmi altı Nisan iki bin dört tarihli beş bin iki yüz otuz beş sayılı Adli Yargı İlk Derece Mahkeme ile Bölge Adliye Mahkemeleri Kuruluş, Görev ve Yetkileri hakkındaki kanunun on ikinci maddesinde ağır ceza mahkemelerinin görevleri belirtilmiştir. Sanığı bulunduğum dosyada işlediğim iddia edilen suç ağır ceza mahkemesinde yargılanmayı gerektirmeyen, Asliye Ceza Mahkemesi'nde yargılanmayı gerektiren bir suçtur. Dolayısıyla mahkemenizin öncelikle görevsizlik kararı vermesi gerekir. Seydişehir Asliye Ceza Mahkemesi'nce yukarıda esas numarası verilen dosyada vergi usul kanununa muhalefetten her ne kadar aleyhime dava açılmış ise de, Sayın Asliye Ceza Mahkemesi dosya kapsamına istinaden Türkiye Cumhuriyeti K N'ın yüz elli sekiz bölü saat ile iki yüz on ikinci maddesindeki suçların oluşabilmesi ihtimalini nazara alarak dosya hakkında görevsizlik kararı vererek yargılamaya Ağır Ceza Mahkemesi'nin görevli olduğuna karar vermiştir. yüzüncü K N'ın yüz elli sekiz bölü saat maddesinde düzenlenen nitelikli dolandırıcılık suçunun gerçekleşmesi için, hileli davranışlarla bir kimseye aldatıp, onun veya başkasının zararına olarak, kendisine veya başkasına yarar sağlamak, suçun yasal temel unsurudur. Nitekim Yüksek Mahkememiz Yargıtayımızın yerleşik içtihatlarında bu husus istikrar kazanmıştır. Sanık olarak bizim hileli herhangi bir davranışımız olmadığı gibi, bir başkasının zararına, kendimizin veya bir başkasına yarar sağlamamız söz konusu değildir. Ayrıca Türkiye Cumhuriyeti K iki yüz on iki kapsamındaki resmi bir belgede sahteciliğimiz de söz konusu değildir. Ayrıca ceza yargılamasına esas olan veya idari para cezası verilen vergi mevzuatı bağlamındaki cezaların iptali yönünde Konya Vergi Mahkemesi Başkanlığında iki bin on iki, iki bin on iki, iki bin on iki, iki bin on iki, iki bin on iki esas numaraları ile dokuz Mart iki bin on iki tarihinde açılan davamız derdesttir. Bu cümleden de olmak üzere ceza davalarının temelini oluşturan ve özel uzmanlık gerektiren vergi hukukuna taalluk eden vergi davaları sonuçlanmadığı, diğer bir ifade ile konunun vergi hukuku bakımından kesinlik kazanmadığı, şüphenin de sanık lehine yorumlanacağı şeklindeki genel hukuk kuralı da dikkate alındığında, varlığı yokluğu kesin hükme bağlanmamış vergi ihtilafı konusundan kaynaklanan bir hususta, Asliye Ceza Mahkemesi'nde hakkımızda ceza davası hususunda, vergi mahkemesi kararının bekletici sebep sayılması gerekirken ve bunun neticesinde hakkımızda bir karar tesis edilmesi hakka ve hukuka uygun olacak iken, bu durumun hukukun esasına uygun olacağı gözetilmeksizin suç vasfının değişmesi ihtimali cihetiyle Asliye Hukuk Mahkemesi'nce verilen görevsizlik kararına itiraz edilmesi zaruriyeti hasıl olmuştur.
Deliller. Her türlü delil. Hukuki nedenler. beş bin iki yüz otuz beş sayılı Kanun madde on bir virgül on iki ve ilgili mevzuat. Sonuç ve istem. Yukarıda açıklanan nedenler ve sayın mahkemeniz tarafından resen dikkate alınacak durumlar karşısında Seydişehir Asliye Ceza Mahkemesi'nin tarih iki bin on iki, karar sayılı görevsizlik kararına vaki itirazımın kabulü ile Ağır Ceza Mahkemesi olarak sayın mahkemenizin görevsizlik kararı vermesini sanık ve asıl sıfatıyla saygılarımla arz ve talep ederim. iki Mayıs iki bin on sekiz. Avukat Saim İncekaş Adana Avukatlık ve Hukuk Ofisi.